Arkadaşlar, bu uygulamamızda da yine Excel Worksheet Functions kütüphanesinden diyelim SUMIF'i kullanarak, yani bizim e, e-topla dediğimiz fonksiyonu kullanarak aslında onu V B A ortamında çağırarak bir uygulama yapacağız. Şimdi birlikte e, bunu yapalım. Şöyle bir uygulamamız var. E, genellikle ne yapıyoruz? İşte e, şöyle ben şeyleri çekeyim. Benzersiz markalar. Tabii bunu şöyle yapıyoruz. E, orada da öyle yapmışız. Bunu seçtik. Kontrol C dedik. E, F dört ile mi geleceğiz yukarı? Geldik. Yapıştırdık. Bakınız burada ne var? E, şeyleri kaldır. Yine remove duplicates. E, bunu size yaptırtacağım. Sonrasında da işte bir tanesi hatalı yazmadan da dolayı olabilir. Bilemiyorum. Bazen boşluklu yazılıyor. Ee, böyle şeyler. Ee, eğer hata yapmadıysak problem değil. Şimdi görürüz. Ee, bildiğiniz bizim e-topla SUMIF arkadaşlar fonksiyonu e, markalar aralığında olacak. Ondan sonra ölçütümüz bu olacak. Ne toplanacak? Para toplanacak. İkisi aynı gelirse problem yok. Evet, ikisi aynı gelirse problem yok. O zaman birini sileceğiz. Ee, ondan sonra e, pardon. Ondan sonra şöyle seçip silecektik. Ondan sonra standart Excel kullanımlarımızı unutmayalım. Evet, e, şimdi bu işlemi arkadaşlar Excel V B A'ye yaptıralım. Çünkü bunlardan çok sayıda yapılacak olur, grafiği çizilecek olur. Bu arada grafikler de var çalışmalarımızda. Sanıyorum bir iki bölüm sonra grafikler de oluşturacağız. Yani bir dashboard otomatik oluşturabilirsiniz. Yani dediğim gibi yavaş yavaş bu Excel V B A yeteneklerini öğrenelim ki hepsini kullanacağımız çözümler oluşturalım. Şimdi bu işlemi şöyle yapıyoruz. E, on resume next tamam gerekebilir. E, dikkat ederseniz iki aşama. Önce e, tabi burada şey dememişiz. Neyin range'i? E, şunu dersek iyi olur arkadaşlar. E, this workbook. Ondan sonra sheets e, satışlar. Evet, yani e, başka türlü açık bir worksheet üzerinde e, şey yapar. Ondan sonra e, sheet satışlar e, range gitti galiba orada. Evet. Bu şekilde. Tabi bunu ne yapıyorduk? With kalıbımıza koyuyorduk. Ee, with e, this workbook diyelim. Çünkü çok fazla kullanacaksak.
Tamam. Ee, end with'imizi de yerleştirelim. Evet, kodumuzu da optimize ediyor böyle. Ondan sonra geldik. Ee, artık buna gerek yok. Tamamdır. Evet, nokta range tamamdır. Bakın burada da remove duplicates diyoruz. Seçtik ya bir kolona, bir kolon başlıklar e, dahil şeklinde e, o kopyalanıp yapılıyor. Yani aslında şuna da ihtiyaç yok. Demek ki bu buradan komple üzerine gelecek. Yani bu da silinse olur. Onu da getirmişiz çünkü. Sonra da döngüye giriyoruz. E, artık şeyimiz var. E, Cells on üçe, on üç burası arkadaşlar. M sütunu. on üçe neyi koyacağız? Worksheet Function SUMIF. SUMIF biraz önce yaptım. Kriter alanı neresi? F sütunu markaların olduğu yer. Devam ediyoruz. Oradan sonra kriterimiz neresi? Arkadaşlar e, kriterimiz e, satır on iki burasından gelecek. E, ondan sonra aslında hepsi hepsi şu kadarı okuyacak. Yani tümünü okumuyor. İşte bu döngü sadece şey için, o alan için. Ve I'daki değerde toplanacak alanları oluşturuyor. Hepsi bu kadar döndü ve bir de format koymuşuz. Hani e, number format şeklinde e, koymak iyi olur. Böyle bir şey. Hemen örneği revize edelim. Ondan sonra e, ve şimdi de tekrardan e, çalıştıralım sizinle arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Tamam. Bakınız gayet güzel yaptı. E şuralarda format yok. Hani kopyalayıp geldiği için format getirdi. Artık istiyorsanız e, oradaki yazdığımız şeye de yani e, bir renk formatı verilebilir. Şu e, on üçüncü sütun için arkadaş, pardon on üç demişim, on ikinci sütuna da okuyoruz ya. Ondan sonra e, o değer verilebilir. Şurası on ikinci sütun içinde değer verilebilir. E, işte arkadaşlar bu şekilde SUMIF'le yaptık. SUMIF'le yapmasaydık döngü kuracaktık. E, bir, çok satır olabilirdi. Bin, on binlerce satır iş olabilirdi. Bakın e, pratik olduğunu düşünüyorum. Burada SUMIF kullanın ama tabii yine de tercih hepsi artı eksileriyle e, size kalmış arkadaşlar.